Hepinize yeniden selam Nikalarım, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün sizlerle beraber Toca Life'a yeni gelen Malikane'nin inceleme videosunu çekiyoruz. Gerçekten dün akşam o kadar çok fazla kişi çekti ki kalkıp yani gece uyanıp ben de çekesim geldi. O derece yani. Arkadaşlar burada şunu söyleyeyim. Bu eve taşınmak gibi bir düşüncem yok. Yani acayip büyük bir ev. Sizden önce inceledim ve gerçekten çok tatlı ve büyük siyah sevenler, yani büyük ev sevenler ve siyah rengi sevenler için harika, yani mükemmel bir ev olabilir. Ben pek beğenemedim ama olsun, yine de çok güzel. O zaman arkadaşlar sizi daha fazla bekletmeden bu malikanemize geçelim ama geçmeden önce hala kanalıma abone değilsen abone olmayı, video like atmayı ve yorum yapmayı nereye koysak şuraya koyalım, zaten silerim.
Şimdi
Evet arkadaşlar, malikane ay dış görünüşü bu şekilde. Bence gayet tatlı. Şimdi ben direkt dekore etmeye hazır hale yapacağım. Çünkü neden olmasın. İlk önce direkt katları göstermek istiyorum. dört kat var arkadaşlar. Arkadaşlar birinci katımız bu şekilde yani. Şöyle bayağı büyük bir balkonu var. Ben çok beğendim. Toca Life'da ilk defa bu kadar büyük bir ev. İşte mutfağı böyle. Eşyalarını <laughs> görüyorsunuz. Evet, burada şeyi, bahçesi gayet büyük. Şöyle kapısı mapısı açılıyor. Dışarı çıkabiliyor muyuz? Hayır. Ben de öyle düşmüştüm. Şimdi sıfırıncı kat, yani bodrum katı var. Oraya gidelim. Basınca böyle kapınız açıyor. Yani burada çok harika içeriklerinizi değil de böyle oyun video kanallarınızda video yapabilirsiniz. Çok güzel bir yermiş bence. Ama doldurabilirseniz güzel. İkinci katımız da bu şekilde böyle, e, küçük bir teras tarzında yeri var böyle. Koskocaman bir, buraya yatak odası yaparım ben sanırım yapsaydım. Lavabo gibi. Ama acayip büyük arkadaşlar. Bu ne? Ben sadece şu an ikinci bir ve sıfırıncı katta evi dekore ettim şu an ikiye kadar. Üçüncü katı da var bir de. Son olarak bu şekilde böyle koskocaman bir havuzu var. Ve burada da böyle bir yeri var. Bence çok tatlı. Böyle. O zaman arkadaşlar biz direkt birinci katımıza geçelim ve orada incelemeye başlayalım. İlk kattan bu şekilde başlıyoruz. İlk önce şu eşyaları atayım ki rahatlıkla inceleyelim. Hepsini zaten inceleyeceğiz detaylı bir şekilde. Duvar kağıtlarıyla başlamak istiyorum arkadaşlar. Böyle sırayla. Evet arkadaşlar bu şekilde duvar kağıtlarımız var böyle. Sırayla hepsini yapayım ve en güzelini size ben seçeceğim. Böyle klavyeli var. Çok saçma ama tatlı. Bu da güzelmiş. Aa, bir çocuk odanız varsa çocuk yapı odası için harika ve tatlı duvar kağıtları. Evet sanırım bu kadar. Yok bu kadar değil. Böyle de var sanırım.
Bunlar bunun duvar kağıdıydı herhalde. Hatırlamıyorum çünkü. Arkadaşlar bence duvar kağıtları çok güzel ve çok tatlıydı. Favorim bu oldu aralarında. İnşallah bir dakika bu değil. Bu. İnşallah bu bunun duvar kağıdıdır. Çünkü başka bir duvar kağıdı olarak gelmedi. Şuradan başlamıştı yani duvar kağıtları böyleydi. Neyse o zaman şimdi zeminlere bakalım. Böyle siyah bir zemin. Grisel bir halısal zemin. Yani Amerikalıların böyle halıları var ya, yer onu anımsatıyor. Bu da öyle. Bu da onun beyazı arkadaşlar. Bu da çok tatlıymış. Ben favorim yine bu oldu sanırım. Ben biliyorsunuz ki biraz beyaz hastası bir insanım. Bakalım buradan, evet, bahçe mobilyası olarak sadece şöyle bir top havuzumuz var. Bence çok tatlı. Deneyimleyerek görmek isterim şahsen. Karakter neredesin karakter? Evet arkadaşlar gayet böyle topları savur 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 oynamak için acayip eğlenceli. Ben beğendim. on üzerinden dokuz buçuk veriyorum buraya. <laughs> Altı kazan. Bu da böyle şezlonglarınıza böyle dinlenmeniz için harika. Güzelmiş. Geçelim. Süs, bahçe süsleri olarak bir şey gelmemiş arkadaşlar. Ben üzüldüm. Niye gelmiyor? Şimdi şöyle teknolojik aletlerin hepsini dizip tek tek karakterimin elinde göstermek isterim. Bu ne? Arkadaşlar biri bana bunu açıklayabilir mi? Bu kadar teknolojik alet gelmiş. Hepsini sırayla nasıl inceleyeceğiz? Evet. Bir bilgisayarımız var bu şekil. Ben bunu kesinlikle evimin bir köşesine koyacağım. Edit yapıyormuş gibi yapacağım ama oyun oynayacağım. Bence çok tatlı böyle bir masa tripodu gelmiş. Çok tatlı, beğendim. Evet. Burada da bu şekil bir tablet diyelim arkadaşlar. Tabletimiz gelmiş. Çok şık gözüküyor ama böyle çalışmak için harika bir tablet. Böyle telefonumuz gelmiş. Bence telefon acayip tatlı ve ben beğendim. Ama neden böyle ekranını beğenemedim. Bu da böyle bir fon ışığımız gelmiş arkadaşlar. Evinde yani video işte kanalı olanlar için harika. Bir adet mouse ve böyle bir tane de mikrofon, yani böyle A S M R çekerken çok tatlı olur. İncelediğimi bu tarafa atacağım valla. <laughs> Böyle bir kulaklık gelmiş. Bence acayip tatlılardan bir tanesi buydu. Nasıl değil ya. Adını unuttum ama unutmadım, öyle bir şey. Evet. Burada bu şekil oyunlar var arkadaşlar. Bunlar bizim eski oyunlarımız ama yani, ha aynısının yeni versiyonları mı? Öyle bir şey herhalde. Evet, şu, şu kulaklığı inşallah kulağımdan çıkartabilirsem videoya devam edeceğim. Evet. Şöyle şapkalı bir tane tripod gelmiş. Böyle başlatırken böyle hepinize eğlensem böyle maceralı bir yere giderken çok ihtiyaç olacak bir şey. Oyun konsolları göstermeye gerek yok. Böyle bir el kamerası gelmiş. Çok güzel. Beğendim. Tripoduyla. Bunda böyle bir gözlük gelmiş arkadaşlar. Bu ne ya? Acayip korkunç. Ve böyle bir tablet gelmiş. Tablet değil de bilgisayar, affedersiniz. Böyle bilgisayar gelmiş. Ben bu bilgisayarı evimde kullanacağıma emin olabilirsiniz. Ben beğendim.
Evet. Böyle bir oyun masası gelmiş. Beğendim. Bundan var göstermiştim size. Yine bunun mavisi gelmiş arkadaşlar. Az önce siyahına bakmıştık. Bir saniye. Şöyle siyahına bakmıştım. Bunu da bunun mavisi. Tripodu da yeşil. Ben beğendim. Tripod yeşil olmasından. Telefon az önce bunun farklı rengine bakmıştık. Ve kapındaki o mistik arkadaşımız. Yine bir A S M R mikrofonu. Böyle bir fon ışığı daha. Ve son olarak son bir tablet. Böyle. Arkadaşlar son olarak dediğime bakmayın. Burada kocaman bir televizyonumuz da var. Unutmadan. Evimi ben neresi sığdırabileceğim? Benim kadar var televizyonun boyu o derece. Ve burada da canlı yayın odası tarzında bir yer varmış.
Peki arkadaşlar canlı yayın açıyorsunuz. Hello. Hepinize yeniden selam arkadaşlar. Hepinize yok olmadı. Benim girişim nasıldı? Ben girişimi unuttum. Hepinize yeniden selam kanalım. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz.
Arkadaşlar ben girişsiz yapmayı unuttum. Neyse arkadaşlar ben burayı hızlı bir şekilde toplayayım ve kalan şeylerimize devam edelim. Evet arkadaşlar son gaz devam ediyoruz. Kırtasiye ürünlerine fazla bir şey gelmemiş. Şöyle bir tane defter, şöyle bir tane okuma kitabı ve böyle de mor paralar gelmiş. Evet, gereksiz şeyler. Fazla beğenemedim. İncelemeye gerek yok yani. Radyo bölümüne bir adet şöyle bir radyo, bir adet de böyle radyo gelmiş. Sanırım bu, bu yoktu. Yok, bu yok arkadaşlar. Sadece bu gelmiş. Evet. Ama ne çaldığını çok merak ederim. Ama siz duyamazsınız ki. Neyse. Şimdi bu şekilde buraya da böyle koskocaman bir oyun masası gelmiş. Çok gereksiz bir şey her evde. Yani zengin değiller mi? Hepsi aynı. <laughs> Demek için. Oyuncaklardan şöyle bir oyuncak makinesi gelmiş. Bunun içinden böyle yine bir şey. Ne? Şey. Bir sürü böyle peluş, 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 peluş. Aa, peluş ve peluş ve peluş. Bu kadar. Peluş bu kadar. Evet. İncelemek istediğim şey benim şu arkadaşlar. İçinden çıkanları hızlı bir şekilde size göstermek istiyorum ve ben hemen yapıp geleyim. Evet. Evet arkadaşlar bu şekilde içinden çıkan oyuncaklar bu şekilde. Diğer oyuncakları da şöyle klasik hemen göstereyim. Bunlar havuz oyuncakları. Böyle de peluş oyuncaklar gelmiş. Bence peluş oyuncaklardan en çok sevdiğim bu oldu favorim. Yani bunu açıklama yapmak istemiyorum. Ya bunu açıklayamam. Bu arada ben neredeyim? Buradayım. Favorimi de alacağım, gideceğim ben buralardan. Bu ne ya? Şunun tatlılığına bakın. Kedi çok güzel, rengine beğendim. Beğendim. Benim şeye... Kedim neymiş biz benim sarı değil ki. Ama olsun. Olsun. Mutlu olacağım. Şimdi Varmış. Şuraya bakmadık bir saniye. Ha. Buraya şöyle bir çerçeveler gelmiş. Çerçeveler için şöyle üçer tane koyayım da görün arkadaşlar rahatlıkla. Şimdi göremediniz. Bu şekil. İçleri içinde şöyle fotoğraflar gelmiş. Bunu dört tane koyuyormuşsunuz arkadaşlar. Ben dört tane koyamadım bir saniye. Şöyle dört tane sığdırabilir miyiz? Sığar mı? Şöyle bir tane daha var arkadaşlar ama onu nasıl sığdıracağıma dair bilgim yok. Şu şekil göstereyim. Bence bunu da beğendim. Tatlı. Çerçevenin siyah olması da güzel. Güzel, beğendim. O zaman şimdi son gaz oturma odasından ve son gaz oturma odasından devam ediyoruz. Koltuklar bu şekilde bir pufumuz var. Çok tatlı, beğendim. Gri olması, beyaz seviyorum ben. Böyle bir oturma koltuğumuz. Yani böyle şöyle direkt oturma koltuğu tarzında hazırlayayım. Böyle burası. Bunlar gri olanlar arkadaşlar. Şimdi bir de beyaz olanları var. Ben beyaz hayranıyım. Evlerde hep beyaz ve soft iki şeyleri severim. Burada da bu şekil. Şöyle. Bir tane de bahçe oturması için şöyle bir sehpa gelmiş. Gri. Şöyle bir koltuk. Ama bu güncellemede acayip fazla şeyler gelmiş arkadaşlar. Şunlara bakar mısınız? Favorim yine bu oldu. Ben bunu evime nasıl sığdıracağım? Kor şeyi. Ama bunu evime koyamam. Çünkü benim evimde koltuk az yer kaplıyor. Seninki çok yer kaplar. Derde bak be. <laughs> Burada bir şey var mı? Evet. Şöyle bir ateş yakan şey. Bir de şöyle şeyler var. Heykeller. Böyle bunlarla şey yapacağım. Dedikodu köşesi. Eline bir çekirdek lazım. Eee sizden ne haber kanka? Niye konuşmuyorsunuz oğlum? Taş mı aldınız?
Takipçiler bu kız deli mi diyecek ama neyse hadi bakalım.
Şimdi evet arkadaşlar şuraya bakacağım bir de. Evet. Böyle plaketler mi? Bunlar plaket mi? Plaketse çok sevinirim bak. Plaketse çok sevinirim. Ben buna bakmamıştım. <gasps> Abi şaka yapıyorsun. Aa, oh my god. Arkadaşlar plaket.
Oh my god. Oh my god, bu nedir? Çok güzel.
Tamam abartmayalım, bakın da çıkarmayalım. Mumumuz var, tatlı gri. O da kokusunun böyle beyaz sarısı vardı, grisi gelmiş. Böyle yine şeyler var. Kardeş kokalar. Kokalar. Adına kokalar koyacağım onları valla. Ben inşallah şu ürünleri de bırakıp çöpe atabilirsem inşallah. Evcil hayvanlar için bir şey gelmemiş bu arada, çok üzüldüm. Bir adet şöyle bir çanta, şöyle bir sepet, şöyle bir kutu, şöyle daha bir kutu, şöyle daha bir kutu ve böyle bir kutu gelmiş. Tamam, buna bakmaya gerek yok yani. Görüyorsunuz arkadaşlar, anlatacağım bir şey yok. Hızlı geçiyorum o yüzden. Çünkü daha inceleyeceğimiz çok yer var ve biz şu an kaçıncı dakika şu yukarıdaki şu oldu. Bunu beğenemedim. Bunu başucu olarak da bunu çok beğendim. Şu ikisi favorim ekledim. Bir de şu tatlıymış, şu şerit olan. Ve sıradakine geçelim. Hiç uzatmaya gerek yok çünkü.
Evet, lambalar da bu şekilde. Bitkilerden bakacağım birazcık da. Çilekli bitki. Şöyle bir Roblox tarzı bir şey. Şöyle. Gri niye değiller? Ama gri de var. Bekle. Şöyle gösterirsem. Yani bence hiç anlatmaya gerek yok. Favorilerim oldular. Bitkilerden şu beyazı çok beğendim. Bunu evimde kullanırım. Bir de şu kaktüslüyü çok beğendim. Bu ikisi evimde görebileceğiniz parçalar oldu. Bir de şu da güzelmiş. Tamam o zaman. O zaman artık bitkilerden kurtulup böyle tropik ortamda gibi hissettim. Bu ne ya? Şu an saat on yedinci dakikasındaysa ben bu videoyu editleyerek kesin bakın onuncu dakikaya düşürürüm. Var ya, net. Lambalara baktık, şunlara baktık. Daha kaldı mı kalmadı. Mutfaktan hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Buzdolabı olarak çok seçenek gelmiş. Evet. Yani bunun arkadaşlar biliyorsunuz ki şu buzdolabının mavisi vardı, lacivert. Bunu incelemeye gerek yok bu şekilde arkadaşlar. Yiyecekler aynı yiyecekler, bir şey değişmemiş. Üzüldüm. Sandalye olarak hızlı geçeceğim. Şöyle bir sandalye, böyle bir sandalye ve G. Bunlar e, nasıl söyleyeyim, böyle oyuncu koltukları tarzındalar. Ben beğendim. Özellikle yeşil rengini çok beğendim. Çünkü benim en sevdiğim renk yeşil arkadaşlar. Evet, böyle bir ada mutfak. Ada mutfak değil ya. Bunlar ne? Şu şekil hepsini de göstereyim. Evet, güzel. Favorilerim değil ama yine de güzeller. Beğendim. Vay, benim kankalarım net bu eve taşınacak ama ben taşınmayacağım. <laughs> Yiyecek olarak fazla bir seçenek yok ama böyle bir tuzlu salatalık gelmiş. Tuzlu salatalığı denemek istiyorum çünkü ben çok severim. Şöyle. Hmm, çok güzel. Bunu da yiyelim. Bu ne? Bunu da direkt yiyemez miyim? Burada böyle kuru makaronlar var arkadaşlar. Çok lezzetliler bence. Ha, bunlar içinden çıkan figürler. Ben figürleri yemeye çalışıyorum. O kadar bir köyden gelmişlik var. Evet, bu şekilde hepsinin tadına beğendim. on üzerinden altı buçuk veriyorum hepsine. Evet, sıradakilere geçelim. Sandalyeye baktık. Eşyalara bakmamışız. Ha, gri. Griyi beğenmiş. Ama ben bunların beyazlıklarını kullanırım. Ve siyah beyaz gelmiş bazıları ya. Siz buralarda etkisiz bu şekil. İncelemeye gerek yok. Fazla incelemeye gerek yok. Yani belli, görüküyor. Şunların ne olduğunu çok merak etme. Aa, böyle şeyler.
Evet, farklı şeyler gelmiş. İnceleme videosunda ilk defa ilk inceleme videom olduğu için ne anlatmam gerektiğine dair hiçbir bilgim yok. <laughs> Arkadaşlar. Bu arada otuz abone olmuşuz. Teşekkür ederim. İçeceklerden devam ediyorum. Şöyle bir şey. Ama bu nedir? Bunlar nedir? Ben bunu evime alacağım. Bunlar ne? Ne? Ne bunlar? Ne? Ya ben... Ay bir dakika, bu yok arkadaşlar. Ya ben bu termosların hastasıyım kardeşim. Şunu alacağım. Bakın kombinime de çok uyuyor. Ben bunu direkt vereyim. Aa, ben bunu götüremem. Al kanka şunu. Nereye koyacaksın ama sen onu? Değil mi? Al kanka şunu tut. Kendini de al. <laughs> Ben bayıldım bunlara, bayıldım. İçecekler böyle bubble tea. Bubble tea bu. Aa beğendim. Aa bitti. Bitince çok güzel şişesini kullanabilirsiniz arkadaşlar. Beğendim şişelerini. Bunları denemeyeceğim, belli zaten. Onları arkadaşlar denemediğim içecekleri zaten Kore videomda, Japonya videomda göreceksiniz. Üzülmeyin. Mutfakta her şeyi inceledik değil mi? Ha, ada mutfakları incelemedik. Şöyle bir mutfak. Şöyle de bir yanında şey var. Bu kadar. Fazla dikkat çekecek bir şey yokmuş. Küvet olarak bu ikisi gelmiş. Bu ikisi sanırım arkadaşlar. Pembe ne alaka? Ama bence bu yok. Sadece bu gelmiş ama bilemiyorum. Bilemiyorum. Çünkü hiç bakmadım. Evet, bence o pembe de gelmiş arkadaşlar. Şu an anladım. Böyle bir pembe klozet ve beyaz klozet gelmiş. Güzel, beğendim. Hızlı geçiyorum arkadaşlar çünkü daha ince video çekeceğim. Bir tane daha video fikrim var. Böyle bir şey gelmiş. Bu da güzel, beğendim. Bunları zaten Kore videomda göreceğiz. Ay Japon, ay ne Kore'ymiş. Abi taktım Kore'ye. Bakım ürünleri olarak da bir saniye. Böyle hepsi, tüm ürünleri alacağım. Ondan sonra yorum yapmaya başlayacağım. Çünkü zorlanıyorum öyle. Heh, tamam. Şöyle bir havlu gelmiş. Dolarlı molarlı arkadaşlar. Şöyle çok tatlı. Böyle duş jelleri gelmiş. Bunları duş jelime koyacağım. Ama benim bir dakika şunu alabilir misiniz artık? Şunun altındakine bakmam lazım. Heh. Böyle güneş kremleri tarzında bir şeyler gelmiş. Bunları hiç bilmiyorum. Kapat gitsin. Aa, bakarız bir ara ama. İnceleyeceğim bunları tek tek evde. Hı. Şöyle çıkartabilsem böyle bir far paletimiz. Şu ikisi gloss'u alamıyorum. Oyun durdu şu an. Heh. Şöyle bir adet de far şey. Ve şu glosslara bakın. Glosslara bakın. Çok güzeller. Çok güzeller ama hemen atayım. Fırça setimiz var böyle. Güzel mor. Sabunluk. Böyle küçük bir parfüm şey. Neyse anladınız siz. Tamam. Süngerimiz var. Şöyle iki üç tane de havlumuz. Bunları hızlı geçiyorum. Çünkü bunları bilen, hani görmüşsünüzdür böyle. Burnunuza sokmamıza gerek yok. Böyle bu ikisi gelmiş sanırım arkadaşlar. Bir de şu var sanırım. Bu var olabilir ama olmayabilir, bilmiyorum. Ama bence var o. Var var. Çöp kutusu arkadaşlar. Bu çöp kutusu, bu da çamaşır ceheyi. Anlayın diye söylüyorum. Bilmiyorum. Pompa ne alaka abi, çıkar mısın? Pompa!
Bir ve iki ayna gelmiş sadece. Şu iki ayna. Bu yine kötü. Bu da kötü. <laughs> Canım o kadar çok sıkıldı. Böyle bir şey gelmemiş. Sanırım şunlar gelmiş ayak izleri olarak arkadaşlar. Sanırım ama bakın bir not veriyorum. Sanırım burada her şeye baktık. Evet, burada her şeye baktık ve yatak odasından devam ediyoruz. Çünkü arkadaşlar artık yirminci dakikaya gelmişiz ya. yirmi üçüncü dakikadayız ya. Birinci yatak. İkinci yatak. Ay bu çok güzel. Ben bunu evimde kullansam mı? Yeşil yeşil. Ben yeşil çok seviyorum. Bu neymiş? Ha, ma kamak görmemiştim ben. Bu nedir? Bu çok güzel. Aralarında favorim bu oldu. Gerisi at gitsin çöpe. Halılarımız. Birinci halı, ikinci halı, üçüncü halı. Sanırım dördüncü halı. Beşinci halı. Altıncı halı. Yuh, altı tane halı gelmiş. Bunları anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Çünkü görüyorsunuz ya. Hızlı geçiyorum o yüzden. İnceleme videosunda incelemeden geçiyoruz. Çok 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 haber. Vallahi linçleme gelirsem. Arkadaşlar linçlenince genel olarak keşfete düşüyorlar ya. Çok bence gereksiz. Bunu çok beğendim. Bunu ve favorim. Bunu görmüştüm zaten. Bunlar böyle televizyon için üniteler. Böyle de bir dolap. Böyle de normal bir dolap. İçini de göstereyim bu arada arkadaşlar. Müstakil dolabımızın. Böyle bir dolabımız var. At gitsin. Böyle askılık. Bunları Kore videomda kullandım sadece. Of, Kore'ye taktım ben arkadaşlar. Ben Kore'ye gideceğim. Karar aldım. Japonya'ya gitmiyorum ya. Ay bu dolaplar güzelmiş. Beğendim. Bu şekil raflarımız var. Şundan bir tane zaten. Bu şekil. Şu dolabın içinde göstermek isterim. Böyle. Ay çok güzelmiş dolabın içinde, çok kullanışlı. Ama benim ya benim kadar şuna bakın, yan yansam benden uzun geliyor bu arada. Evet, tamamdır. Raflarımız böyleydi. Çerçevelere bakalım hızlı bir şekilde. Böyle bir kaka, si, koko, kakaku, kokomuz var. Dolarlı tablolarımız, dolarlı euro, euro. Artık neyse artık o. Bir de şöyle bir şey var. Bence güzel. Şu ikisi favorim oldu. Şu ve şu. Böyle yani. Hızlı geçiyorum yani. Artık göstermeyeceğim. Ama bu artık yapma Toca bakalım. Şunu belli etme artık. Yeter. Ben utanıyorum anlatırken. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ya bunları artık dikkatlice mi incelesek ya? İnceleyelim. Böyle makyaj masası var. Ben beğenemedim fakat. Bunun üstüne oturamıyorum. Bu şekilde çekmeceli. Bu da çekmeceli. Oh my god. Çekmeceli. Bu da böyle renk değiştirebiliyormuş. Beğendim. Farklı diğerlerinden. Ve bu kadar.
Arkadaşlar son şey için de buraya geldim. Şöyle ha, tüller gelmiş. Tüllere bakacağım. Şöyle bir tül. Bu da ikinci tülümüz sanırım. İki tane var. Bakayım. Üç tane var. Bu da şöyle bir tülümüz var. Evet. Beğendim mi? Hayır. Beğenmedim mi? Evet. <laughs> Şaka yapıyorum arkadaşlar. Bu arada e-tür, bu arada yeni gelen ürünlerin hepsini çok beğendim. Yani ben gayet güzel ürünler gelmiş ama ben siyah beyaz bu kadar uyumunu sevmediğim için. Uyumunu sevmediğim kendim günlük hayatta kullanırım. Ama yani Toca Boca'da bunu fazla beğenemedim. O yüzden bilemiyorum. Bu eve taşınmayacağım. Çünkü ev benim kadar zaten. Evet arkadaşlar videomuz... Bir dakika, bu benim girişim değil. Ben girişlerimi hep unuttum. Şöyle. Evet hepinize yeniden se- Aa ben giriş yapıyorum. Çıkış yapacağıma bak. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.